Evet. Mütevazı kanalımın mütevazi aboneleri, abileri, kardeşleri, arkadaşları cümleten selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız? İnşallah her şey yolundadır sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, sizlerle bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar geçen videolarımda söylemiştim. Kuşlarım e, yumurtadan beri, yani yavrular çıkana kadar hepsi kapalıydı. E, salmıyorum demiştim. Ancak çok güzel bir hava olduğunda belki salarım falan demiştim. Bakalım e, bugün ne yapacağız arkadaşlar? İlk defa eşli halde kuşlarımı salacağım. Çünkü e, kuşlarım hepsinin ayakları bayağı e, pislendi. İstediğin kadar kümes temizlesen de ayaklar temizleniyor arkadaşlar. Bakalım hep beraber e, salalım. Ondan sonra duruma bakalım. İnşallah kazasız belasız uçururuz. Bakınız ne zamandan beri kapalı olduklarını sizler biliyorsunuz sevgili dostlar. Fazla bekletmeyelim. Bayağı dişi erkek hepsi bir arada. Haydi bismillah bakalım. Come on. Evet sevgili dostlar, bakınız o kadar kapalı olan kuşlar. Gördünüz mü dostlarım? Çünkü ayakları bayağı pislendi arkadaşlar. Bakalım banyo yaparlarsa banyo yaptıracağım. Ee, hava çok güzel. Bakınız görüyorsunuz. Dişi erkek bir arada uçuyorlar arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Hava güzel ama fakat soğuk bir hava var. Eksi birlerde, eksi ikilerde arkadaşlar. Ama en azından açık bir hava var. Bakınız orada gökkuşağı gibi rengarenk bir hava. Sevgili dostlar. Şşt. Gördünüz ne zamandan beri kapalı. Yavrular neredeyse iki, iki buçuk haftalık oluyor. Ee, ona rağmen saldık bakalım arkadaşlar. Ben şimdi birazdan şeyi hazırladım arkadaşlar. Kümesimi temizleyeyim. Ondan sonra içerideki durumlara da bakalım. Bunlar uça dursun. Bakalım kazasız belasız geldiler mi çekeriz sevgili dostlarım. Birazdan görüşmek ümidiyle. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bakınız ben kümesi temizledim arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz benim paslanmaz çelikten şöyle yakınlaştırayım isterseniz. Şöyle bir bakım var, yani bir ee, leğen gibi bir şeyim var arkadaşlar. Onun için arkadaşlar ee, bir su şey pardon bir çay bardağı elma sirkesini kattım arkadaşlar. Zaten kuşları biliyorsunuz ee, şey yapmıştık. Ee, ne diyorlar ona? Ee, bu bit ilacı yapmıştık. Şimdi arkadaşlar bakınız çoğu gelenler var.
Ee, şimdi uzun zamandır salmıyorum biliyorsunuz. Ee, o ilaçlamadan sonra. Şimdi bunlar banyo yapınca arkadaşlar o ilaç tekrardan e, vücutlarına nüfus edecek. Ondan sonra e, varsa üzerinde bit pire dökecek arkadaşlar. Bakınız uçanlar var, gelenler var. Ee, fazla uçmadılar. Hepsi yavru da biliyorsunuz. Ama dediğim gibi e, salma taraftarı değildim. Bakınız dışarıdan bir şeyler yiyorlar. İşte oradan aldığı bakteriyi götürüp kuşlara verebiliyorlar. Ama yapacak bir şey yok çünkü ayakları bayağı pislenmişti arkadaşlar. Her ne kadar kümesi temizlesem de bakınız öylesine saldım. Şimdi isterseniz kümesin içine girelim sevgili dostlar. Size bir şey göstereceğim. Bakınız sevgili dostlar. Kameramız inşallah. Evet, ışığı açık. Bakınız arkadaşlar. Yavrular bu şekil şu anda. Görüyorsunuz. Bakınız bu şekil. Şimdi esas meseleye gelelim arkadaşlar. Bakınız her tarafı temizledim. Ama bir yeri temizlemedim. Onu da şöyle göstereyim. Bakınız arkadaşlar. Yavruların çanağın etrafında bu şekil top top kuşların gübresini görmeniz lazım. Bunu bilerek temizlemedim ki size göstermek için. Sağlıklı bir yavru bu şekil arkadaşlar. Her tarafa böyle. Eğer bu taraflara attırıyorsa arkadaşlar sulu sulu kuşlarınızda mutlaka bir problem varmıştı, vardır. Bunu o yüzden temizlemedim size göstermek için. Bu arada bakınız Belçika'ya gideceğim yavrularımız bu şekil oldu. Ee, onunla da konuştum arkadaşlar, arkadaşımla. Ayın yirmi altısı gibi işten izin alıp gelecek. Ee, o zamana kadar inşallah yavrular e, büyür. Bizim yavrular o tarafta kırmızı çok güzel renkleri var arkadaşlar. İki tane. İki tane de koyu gök var. Bakınız bu yatıyor bu arada. Ee, şöyle gelecek olursak taklacılarımızın son durumunu göstereyim arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuz e, yüzüklerim yok demiştim. Sağ olsun İstanbul'dan Ferhat Şen kardeşim. Abi ayıp ediyorsun dedi, ben yaptırırım dedi. Ee, inşallah o da arkadaşlar yüzükleri e, yaptırıp gönderecek inşallah. Bakınız yavruları tek tek çekelim şöyle. Bu arada kümes ortamına bakalım. Bakınız arkadaşlar. Saz kanatlar. Evet. Şöyle gelelim. Bakınız. Buraya bakalım. Gel, babanız yokken sizi rahat rahat seveyim. Bakınız. Yağlı gök dediğim arkadaşlar bunlar. Görüyorsunuz. Böyle koyu göklerden. Evet, sizler ne yaptınız?
Evet, bunlar da bizim göklerden. Sevgili dostlarım, şöyle gösterelim. Dediğim gibi hava çok soğuktu. Sabah her tarafta kırağı yağmıştı arkadaşlar. Ee, ona rağmen temizliğimizi yaptık. Dediğim gibi kuşları salmıyordum. Salma taraftarı da değildim ama gerçekten ayakları artık. Çünkü istediğiniz kadar temizleseniz burada yürüyor hayvanlar. Yürüyünce ayakları batıyor. Bunu anlatama, anlatmak istediğimi anladınız herhalde arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bunu bilerek temizlemedim. Bakınız her gün böyle ve her gün böyle temizlik oluyor arkadaşlar. Bakınız bu şekil, bu şekil. Şimdi e, temizlemedim ki hem sağlıklı bir kuşun dışkısını, yavrunun dışkısını görün. Hem de yavruları görün istedim. Bakalım dışarı çıkalım. Bizim aslanlar ne yapıyor? Suya giren var mı? Evet, dibimde suya giriyorlar. Gel. Çoğu gelmiş. Ayakları çok pis arkadaşlar. O yüzden o yüzden su verdim. Bakınız. Bakınız. İki tanesi nereden geliyor? Gördünüz mü arkadaşlar? Dur. Vallahi billahi Doğan Baba gene geldi. Bak ikincisi nereden geliyor? Doğan'a bakın sevgili dostlarım. İnşallah kamera çekiyordur. Şöyle gösterelim. Bakınız bunlar da duş aldı. Şimdi böyle hava güzelken ayaklarındaki pislikler bir gitsin. Bakınız ikiye vallahi iki kuş deliriyor. O da onların altına doğru gidiyor arkadaşlar onlar da. Evet, dediğim gibi bir e, çay bardağı elma sirkesi var içinde. E, suluğumuzun e, yani banyo suyumuzun. Onunla banyo yaptırıyorum. Bakınız ikisi nereden koptu geldi arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Bakınız bakınız. Ne zamandır kapalı olduğunu biliyorsunuz. Ben şimdi kapaklarını açmayacağım. Biraz daha şöyle bir banyo yapsınlar bakınız. altmış dörtte girdi. Ayakları, yüzükleri gerçekten pislenmeye başladı. Mecbur saldım arkadaşlar. Hava çok güzel. Soğuk olsa da e, hava güzel yani. Açık bir hava var. O yüzden saldım. Artık dışarıdan bir şey yerlerse veya bakteri getirirlerse bakacağız durumlara göre. İnşallah öyle bir şey olmaz. Bakınız ne güzel sirkeli banyo yapıyorlar arkadaşlar. Evet, ikisi de geliyor. Şu arkadaki benim değil gibi sanki ama. Bakınız nasıl ıslandılar sevgili dostlar. Bakınız bakınız. Görüyor musunuz? Bir de kondisyon yok. Tabii bunları e, ana babayı ha oraya attı bir tanesi, bir tane daha geliyor. Tabii eş oldukları için böyle arkadaşlar. Daha antrenmanlar başlamadı. E, yavruları ayırınca nasip olursa full antrenmanlara başlayacağız. İnşallah. Heh, gelenler oluyor arkadaşlar. Gel.
Biraz bekleyelim şunlar banyo yapsın. Güzel havanın tadını çıkarsınlar bir. Bir de temizlensinler. Bakınız dediğim gibi e, o sıktığımız sprey ilaç arkadaşlar. Eğer üzerinde bit pire o zamanlar döktüyse arkadaşlar suyla şimdi hepsi ölü bir şekilde suyun içine geçiyor. Ondan sonra suyumuza döküyoruz tabii. Ee, dediğim gibi sirkeli su hem kuşlarınıza e, dış parazit için ve iç parazit için de çok iyi arkadaşlar. Sindirim sistemi için. E, iki haftada bir sirkeli, elma sirkeli e, suluklarına e, su katıp kuşlarınıza verebilirsiniz. Gerçekten çok yararlı. Ben iki hafta veriyorum. İki hafta sonra e, tabii şu anda yavrudalar, vermiyorum onu. E, iki haftadan sonra arkadaşlar normal su verip ondan sonra tekrardan elmalı sirkeli, e, elma sirkeli e, sularına su verip ondan sonra arkadaşlar e, tekrar devam ediyoruz normal rutin bakıma. Arkadaşlar bakınız hayvanlar özlemiş suyu iyice. Bu arada e, sabah güneşi arkadaşlar kümese full vuruyor. Ama e, öğlene doğru güneş böyle gidiyor. E, o yüzden sabah güneşini gerçekten görüyor. Yazın daha güzel oluyor. Tabii daha buraları yapmadım arkadaşlar. Buralar şimdi yavrular ayrılınca mecbur e, karartma için oraya e, parçalar gelecek. Yani sürmeli olacak buralar arkadaşlar. İnşallah onları da yaptığımızda çekeriz. Sevgili dostlarım. Bu arada e, gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen, yeni hiç ismini duymadığım, e, kendini ilk defa gösteren arkadaşlarım var. E, aramıza hoş geldiniz diyorum. E, yorumları beni onur ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi e, elimden geldiğince bu işi yapmaya çalışıyorum. Bakınız ne kadar ağırlar kuşlar. Biraz da banyo yaptılar mı oradan bile kalkamıyorlar arkadaşlar. Ama güzelce bir banyo yapsınlar. Ayakları bir temizlensin. Bakınız. Özlemişler arkadaşlar. Tabii üç beş tanesi bence çatıda suyu bulursa çatıya gitmiştir. Sırf e, banyo yaptırayım diye saldım bugün. Hep söylüyordum salmayacağım diye ama e, o kadar aşırı ayak. Bakınız tertemiz oldular. Ayaklarına bakın sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, bugün de böyle bir video yaptım sizlere. Ee, umarım video, videolarım hoşunuza gidiyordur. Ee, benim kimseyi bir eğitme veya kimseye akıl verme gibi bir lüksüm olamaz arkadaşlar. Ben her zaman söylediğim gibi kümesimde yaşananları çekiyorum. Yani bunu size, bu, bu yaptıklarımı sizi mecbur kılmıyorum sevgili dostlarım. Bu benim yaptığım, kendi e, yaptığım işler. E, kimine göre doğru olabilir, kimine göre yanlış olabilir. Allah'a şükür öyle bir yorum falan da gelmedi ama e, tabii ki bazılarının düşünceleri farklı olabiliyor. Herkesin e, dediğim gibi yoğurt yiyişi farklı, herkesin kuşa bakışı farklı, açısı farklı arkadaşlar. Benim de kuşa bakış açım böyle arkadaşlar. Böyle gün gün size anlatmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince sevgili dostlar.
Bakalım ben bunlar banyo yapsın. Bunları da içeri alayım arkadaşlar. Fazla dışarıda bekletmek istemiyorum. Çünkü orada gidip bakınız ne kadar mineral, vitamin de verseniz, çakıl da verseniz gidip illa sağdan soldan bir şeyler yiyorlar. O yüzden ben e, yavrular çok ufakken salmak istemiyorum. Şu anda dirençleri biraz daha fazla olduğu için e, ona göre bakacağız sevgili dostlar. Durumlar ne gösterir. Şimdi izninizle ben videoma burada son vermek istiyorum. Dediğim gibi herkese ayrı ayrı, her e, gönüle ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza desteği için arkadaşlar. Ve diyorum ki benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar arkadaşlar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.